Çizimimden belliydi ama biliyorum yani.
Doğru cevabı ve Loopy aldı.
Oha! Ben otuz kırk saniye tutuyorum rahat. <laughs>
<laughs> Cidden mi?
Ben çok merak ettim şu an.
Ben göstermeyeceğim. <laughs> Ben göstermeyeceğim. Yok ya, ben çok sallamayacağım. Bu az mı çok mu bilmiyorum gerçi ama. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Betül.
Ben de Umut.
Bugün FUT Esports YouTube kanalında Alt mı Üst mü içeriğinde beraber olacağız.
Bu içeriğimizde bize sorulan bazı sorular olacak. Bunlara en yakın cevap veren kişi bir puan alacak. O zaman hadi başlayalım.
Ortalama bir zürafanın dili kaç santimetredir?
Dili.
Evet.
Santimetre.
<laughs> Çok mu salladım acaba?
Okey miyiz cevap?
Yani çok salladım.
Okey.
Evet.
Çevirebilirsiniz. Doğru cevap elli üç santimetreyle <laughs>
Ciddi misin? <laughs> İyi iyi.
Umut bir puanı alıyor. Dünyanın yüzde kaçı solaktır?
Bilmem imkansız benim ya.
Çevirebilirsiniz. Evet. Ya çok yakın bir cevabımız var. Betül, puanı sen alıyorsun. Dünyanın yüzde on biri solakmış. Çok bayağı güzel cevaplar vermeye başladım.
Evet, iyi sallıyoruz.
Valorant Regional Leagues iki bin yirmi ikide en çok asist yapan oyuncu kaç asist yapmıştır? Tüm bu V R L Türkiye'ler, Dutch Ligi'dir, Fransa'dır, hepsi V R L Finals'da, tüm V R L liglerin finallerde dahil olmak üzere iki bin yirmi iki yılında.
Ha şey olarak bütün yerel ligler. Bir sezon boyunca mı yoksa final serisinde mi?
Bir sezonda.
Ha.
Yok, komple şeyde. Split bir, Split iki, V R L Finals hepsi.
Toplam mı?
En az otuz kırk maç oynuyorlardır herhalde. Lig içinde.
Onların hepsinin toplamı mı? Sadece bir maçta yapılan en fazla asist.
Top, total. Bütün lig, yani bütün sezon boyunca alınan asist sayısı.
Valorant diye boşuna sevindim.
Ben şu an gerçekten ne cevap vereceğim bilmiyorum bu arada. Çünkü yani ne bileyim. Çok sallamayacağım ya galiba.
Son on saniyemiz. Okey miyiz cevaplar? Çevirebiliriz.
Cidden mi? <laughs> Ben göstermeyeceğim.
Ben çok merak ettim şu an.
<laughs> Ben göstermeyeceğim.
<laughs> Biraz fazla.
<laughs> Bu Valorant serinde alınmamıştır.
Ya ben çok gerçekten anlayamadım çok soruyu ya. Çünkü
Doğru cevap dört yüz yetmiş iki asist.
Çokmuş.
Ee, bunu da mister Fallen almış.
Ciddi misin?
En çok asist yapan oyuncu mister Fallen'miş V R L sezonunda.
Ama Valorant oyuncusu değilmiş o aslında.
Kaliteli support oyuncusu. Çok güzel.
Antarktika kıtasının yüz ölçümü kaç kilometre karedir?
Az kesin ya. Dur.
Sorular çok zor.
Evet, çok zor.
Okey miyiz cevaplarda?
Hı hı.
Çevirebilirsiniz.
Evet.
Bayağı uzaksınız.
Çok daha fazla o zaman.
Çok uzaksınız. Antarktika kıtasının yüz ölçümü on üç nokta altı milyon kilometre kare. Yani Loopy kazandı bu puanda.
Normal. Ben milyonlu bir şeyler yazmak istiyordum ama çok abartı olur diye rahat olmak için az yazdım.
Ben de, ben de, ben de bu arada.
Şu an durum üç bir.
Hı hı.
Bir arının yarım kilo bal üretebilmesi için ortalama kaç tane çiçeğe konması gerekmektedir? Yarım kilo bal bir arı.
Yarım kilo bal. Evet ya. Soru ne?
Yarım kilo bal bir arı için çok fazla ya.
Evet bayağı.
İşte kaç, kaç çiçek, yani yarım kilo bal kaç çiçekten ortaya çıkıyor aslında.
Yani mantıken düşündüm.
Yani bir tane arı değil de toplu olarak da konsalar.
Bir tane çiçekten bir tane damla çıkıyor sadece.
<laughs> Ya o nasıl bir sallama?
Okey mi? <laughs> iki bin dört yüz elli üç milyon.
Son saniye düşündüm.
Yarım kilo bal üretebilmesi için arıların iki milyon tane çiçeğe konmaları gerekiyormuş.
Doğru.
Cidden mi? Biz çok az
Doğru cevap. Puanı, evet.
Evet.
sallıyoruz ya. Biz yanlışlıkla kazandık.
Puanı sen aldın bu arada Betül. üç iki.
<laughs>
Abi bir çiçekten bir damla bala bir gram dendi ama şimdi ben. Onun üstüne salladım.
E yani.
V C T iki bin yirmi iki sezonunda en çok round oynayan oyuncu kaç round oynamıştır? Sezon boyunca.
Global değil mi bu?
Evet.
İnşallah Asyalı değildir. B B L olamaz.
Birinci
B B L çoğu turnuvada oynamadı zaten. Türk takımı değildir bence. FUT da olamaz bence. Aa, FUT olabilir aslında. Yer, yerel ligler sayılıyor mu?
oyuncu bu arada. Hı? Yok, yerellikler değil.
Yerel ligler sayılıyor mu?
Sadece E M E A şey o kısım.
E C T'ler. Last Chance'den Champions'a gelmiş bir tane takımı sallamak en mantıklısı herhalde. Ha, round'u bilmeye çalışıyorum.
Round.
Ben takım bilmeye
Yok yok, round,
Round round
çalışıyorum sanıyorum.
round sayı.
takım değil.
Sallayayım o zaman ya. Aman. O da bir şey miydi?
Yaklaşık olarak bilmen gerektiği için şimdi.
Yok ya, ben çok sallamayacağım. Bu az mı çok mu bilmiyorum gerçi ama. <laughs>
Okey miyiz? Çevirebiliriz.
Oha.
Doğru cevap dört yüz doksan iki roundla Optic Gaming'in oyuncuları.
İnanılmaz. Optik mi oynamış en çok?
Ya.
Optic oynamış. dört yüz doksan iki round.
Ben Hundred Thieves falan diye düşünüyordum.
Finale gidince en çok roundu onlar oynamış.
Hoş evet, finale kadar oynadılar.
Titanic'in inşasına kaç milyon dolar harcanmıştır?
Çok eski abi.
Filmi değil, geminin inşaatı.
Çok harcanmış olamaz.
Geminin inşaatı.
Geminin inşaatı. Evet, geminin inşaatı. İki te- bu soruyu bölelim hızlıca.
Hı.
Hem geminin hem de filmin yapımına ne kadar harcam, kaç milyon dolar harcanmıştır? İki soru olarak. Bir tane, iki sayı vereceksiniz bana. Atıyorum
Hmm.
Okey, tamam.
gemi şu kadar milyon dolar. Titanic filmi de şu kadar milyon dolar harcanmıştır.
Hı hı.
Betül kendinden emin bir şekilde çevirebiliriz.
Araştırıp gelmiştim.
Asla ve asla değilim ya, emin değilim. Gemi, bu da film.
Ee, geminin inşasına yedi milyon dolar harcanmış.
Çok az bir şey ya.
Sen kaç yazdın?
Enflasyon falan filan. Bundan puanı Betül aldı.
Ben yetmi... Ben de yedi dedim aslında.
Ben <laughs>
<laughs> yedi abi bu.
Filmin, filmin yapımına da iki yüz milyon dolar para harcanmış.
Sen kaç yazdın?
Puanlar bir bir bölündü.
otuz iki.
İkiniz de birer puan aldınız.
Peki karları neymiş?
Bilmiyorum. Film bayağı kar yaptı da gemi çok kar
Şimdi çok daha çok kazandırmıştır ya.
Hmm.
yapmamış olabilir.
Gemi çok, evet.
<laughs> İlk.
Gemi daha çok ekstra zarar etmiş olabilir. Davasıydı, oydu, buydu.
New York'taki Empire State binasının inşaatında ne kadar tuğla kullanılmıştır? Emin misiniz?
Hayır. <laughs> Ne demek emin misin?
Hazır mısın?
Heh. Tamam, Empire State'de çizdim.
Çevireyim mi?
Evet, çevirebilirsiniz.
Hiçbir alakası yok bu arada.
Ee, Empire State binasında on milyon tuğla kullanılmış yaklaşık olarak. Doğru, doğru cevabı Loopy verdi puanı.
Çizimimden belliydi ama biliyorum yani.
Valorant Game Changers iki bin yirmi iki sezonunda şu zamana kadar en çok kill, al-, kill alan oyuncu kaç kill almıştır tüm sezonda?
Çok mu olur ya? Ya da az mı olur? Ben böyle diyeceğim.
Ben ilkokul numaramı yazdım.
Dört tane mi? Şampiyon yapayım. İkiniz de yaklaşamadınız ama bir tane doğru cevabımız var. Ee, bin iki yüz kırk dokuz kill'le B S T R D D, yani Bastard büyük ihtimalle de B S T R D D adlı oyuncu bin iki yüz kırk dokuz kill almış. Puanı
Çok vurmuş.
Betül aldı. Biraz ilginç bir soru soracağım. Bayrağında mor renk bulunan kaç tane ülke vardır?
Mor renk. Çok yoktur bence.
Benim aklıma bir tane bile gelmiyor ya.
Benim de gelmiyor. O yüzden çok Öyle mi ya? Çok yoktur.
İpucu veremedim.
Hayır ya, sanmıyorum.
Şey değil mi? Şu adaları, bu adaları.
Ben çok demeyeceğim. Bilmiyorum, mor renk.
Evet.
Okey miyiz?
Hı hı.
Çevirebiliriz.
Biraz tuhaf bir cevap.
üç.
<laughs> Peki.
Doğru cevabımız var. İlk kez oldu. İki cevabıyla Betül <laughs> kazandı.
Yani gerçekten coğrafyam da bir o kadar kötüdür.
Nikaragua ve Dominika.
Ben bu soruyu nasıl bildim hiç bilmiyorum yani.
Nikaragua ve Dominika'nın bayraklarında mor renk vardır.
Çok şey bir renk ama ya mor. Yani evet.
Değil mi çok?
Evet, kullanılan aynen.
Normal yani az olması.
Evet. Dünyadaki suların yüzde kaçı tatlı sulardan oluşmaktadır?
Yüzde kaçı?
Evet. Dünyadaki suların yüzde kaçı tatlı sudur? Bu direkt coğrafya sınavı bu arada.
Evet.
Sen sınav mısın?
Bu soruyu hatırlıyorum ama cevabı hatırlamıyorum.
Çok yoktur. Yani çok çok fazla mı? Hayır. Çok.
Çok vardır ya.
Hayır.
Okey miyiz?
<clears throat>
Hani okey.
Çevirebiliriz.
yüzde on sekiz.
Evet. Sularımızı korumamız gerektiğine dair bir soruydu. Sadece yüzde üçü tatlı suymuş. O da Lupi'ye bir puan oldu.
Ben niye bu kadar yüksek söyledim ya, azdır deyip.
Hazır mıyız? Soruyu soruyoruz.
Yüzde üç çok azmış bu arada.
Hı?
Evet.
Yüzde üç çok azmış gerçekten.
Evet, bayağı.
Var ya.
İguanalar su altında nefes almadan ne kadar süre hayatta kalabilir?
Iguanalar.
Özellikle seçiliyor değil mi bu sorular?
Evet.
<laughs> Ben otuz kırk saniye tutuyorum rahat. <laughs> Değil mi? Böyle mantık şey yapıyormuş. Bir saniye, kaç dakika mıydı soru?
Evet. Kaç, kaç dakika?
Dakika mı?
<laughs> Saniye olarak yazıldı.
Ama süre dedin o yüzden.
Ha, süre mi dedim? Dakika.
Evet.
Evet, ne kadar süre demişim bu arada. Ben size ipucu vermiş oldum. Birkaç dakika <laughs> kalıyormuş.
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Okey.
Hı hı.
Çevirebiliriz. Doğru cevabımız yirmi sekiz dakikayla Betül puan alıyor.
yirmi sekiz dakika.
otuz dakika kalır.
İki, da iki dakika daha sabredemiyor muymuş?
Tamam, yirmi sekiz mi?
Tamamlasın otuz dakika.
otuz kaç mı?
Yanlış.
yirmi sekiz ne ya? Çokmuş.
Bilinen en yaşlı Japon balığı kaç yaşına kadar yaşamıştır? Hayatını kaybetmiş
En
İnsan yaşı yılına göre söylüyoruz değil
belirli bir yaşta.
Evet.
mi onu?
Evet, normal.
Evet, ipucu alıyorduk.
Şöyle bir tane söyleyeyim.
<laughs> İpucu. Veriyordum. <laughs>
En yaşlısı.
En yaşlısı ama çok ekstra da.
En yaşlısı. Ben ya rezil olacağım ya da
Tamam, tamam. Yaz.
Yanımıza bakalım.
Tamam yaz. <laughs>
ben öyle bir salladım ki.
Bakalım. Kim daha çok sallamış?
Hazırsak çevirelim.
Ben rezil oldum ya.
<laughs> yüz seksen.
Abi dedim yaşamıştır bir şekilde bulmuştur yolunu yani.
Doğru cevap kırk bir yıl yaşayan Fred isimli Japon balığıymış.
Maşallah.
Betül bir puan daha aldı. Tamam, son sorumuz. iki sıfırdan geri döndüğümüz ve üç iki kazanarak şampiyon olduğumuz V R L Finals mücadelesi Bo beş totalde kaç dakika sürmüştür? beş maçın totali.
Dakika niye? <laughs>
Saat olarak mesela beş virgül bir şey yazın.
Saat oldu.
Oyun içi süre değil, yayın süresinden bahsediyoruz değil mi?
Oyun içi süre.
Ha, oyun içi süre mi?
Oyun içi süre. Yayın çünkü çok uzun.
Evet, o yüzden.
Tahmin olarak bir Valorant maçının ne kadar sürdüğünü biliyorsunuz.
Evet, ona göre düşündüm ama
Maçlar çekişmeliydi ama.
yakın şu an, yakın yani.
Çevirebilirsiniz. Tabii.
sekiz saatte.
Doğru cevap iki yüz yirmi dört dakikayla puan Loopy'ye gidiyor ve kazananımız Loopy oluyor. Alkışlıyoruz.
Teşekkürler efendim, teşekkürler. <laughs>
Çok üzüldüm. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.